Öf, bu ne ya? Yeter patron. İkide bir de arayıp bana iş verip durma ya. Ne yapacağım? Bu gece uykusuz kalacağım ya. Öf, uykular haram oldu. Gençliğim maktalanla oldu.
Tamamdır, ben hazırım. Anne, anne uyandın mı? Anne.
Ah, kızım gel gel uyandım uyandım. Hazır mısın?
Günaydın.
Günaydın kızım.
Ay hazırım anne ya. Çok güzel bir şey seninle benim aynı okula gitmemiz ya. İyi ki benim okulumda öğretmenlik yapıyorsun.
Evet kızım evet her zaman seni görebiliyorum. Çok güzel oluyor. Ya kızım bu arada şey baban erkenden kalkmış galiba.
Ay evet.
Allah horul horul sesi geliyor ama bir gidelim hemen aşağıya.
Aşağıdan evet. Yine mi uyuyakaldı baba?
Sesleniyorum sesleniyorum duymadı.
Yine uyuyakalmış anne.
Yusuf ne yapıyorsun burada?
Ay, ne oluyor ya?
Yusuf
E,
Baba yine mi uyudun?
hadi uyan.
efendim, ne oluyor ya?
Yerde uyuyakalmışsın.
Ay, bu ne ya?
Yerde uyuyakalmışsın bilgisayarınla
Başım dönüyor.
Ya baba
beraber.
O, o, başım dönüyor.
yine mi uyuyakaldın?
Ne oluyor ya burada?
Dur Yusuf'cum bir şey diyeceğim. Sen bir haftadır böyle sabahlara kadar çalışıyorsun. Bak başın dönmeye başladı.
Ee, e, bir, birinin çalışması lazım ya.
Hadi bir elini yüzünü yıka da. Heh.
Ne yapacağız? İş var, güç var yani. Dur şurada.
Annem çalışıyor ya.
Ben de çalışıyorum canım.
Ee,
Bu kadar çalışmana gerek yok. Bu patronun da abarttı yani.
e, e, ne bileyim ya.
İşten çık baba ya.
Be- Aslında benim emekli olmam lazım.
Hay Allah'ım yarabbim. İşten çıkmasın da.
Bir dakika. Ben nerede yüzümü yıkayayım? Ee, dur şuraya gideyim.
Gören de seksen
Ee,
Ay Allah.
yaşında sanar ya.
ah.
Baba ne yapıyorsun?
Babam bugün hiç iyi değil.
Oy.
Yusuf'cum çık oradan. <chuckles> Dur ittiriyorum seni çık.
A, a,
Allah'ım yarabbim. Senin yüzünden üstüm ıslandı
Ay
a,
otomatik.
Allah Allah.
a, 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 oy.
Hadi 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 hop. Heh, tamam.
Tamam.
Anne hadi gel beni kahvaltı yaptır, okula geç kalıyorum.
Ay. Tamam tamam.
Ay, ya ben çok yorgunum. Biraz yatacağım ya.
Ay
Ay yat
Oh.
Yusuf'cum olmaz olmaz böyle.
baba.
Ya ben senin bir tansiyonunu mu ölçsem nedir bu böyle? Hiç iyi değil. Kızım dur ben bir babanın tansiyonunu ölçeyim.
Efendim anne.
Hadi sen
Dur şu
Tamam.
kahvaltıyı koy diyeceğim ama neyse beraber koyarız.
bilgisayardan şu işleri de yapayım ya. Bitmedi bitti ya. Yemin ediyorum.
Ya baba ya bu halde
Yusuf'cum.
Heh,
hala iş mi yapacağım diye
Hı hı.
dur.
tutturuyorsun?
Şimdi bağlat.
Uzat bakayım kolunu. Uzat bir kolunu sen bana.
He, bir dakika.
Bırak şu bilgisayarı. Heh, uzat bakayım kolunu.
Heh, al al. Evet.
Heh, bakıyorum.
Eh,
Hii, on ye on yediye on iki.
yediye beş mi?
Bu nasıl bir tansiyon Yusuf?
Hemen hemen tuzlu bir ayran yap çabuk.
Tansiyonun yükselmiş.
Hemen tuzlu bir ayran.
Tuzlu ayran mı içilir baba ya?
Ya o daha beter yükseltir ya.
Hastaneye, hastaneye.
Ne hastanesi ya?
Bence de hastane.
Dur iki dakika.
Ya bir dakika şöyle yapalım. Heh, ne?
Şuraya çıkayım bir dakika. Aa, bu ne ya? Başım dönüyor.
Bak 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 gördün mü?
Oo, oo,
Döner tabii. Elini yüzünü yıkasan tamam mı?
Ya anne sen babamı en iyisi hastaneye götür
oo.
Ay.
ya.
Bence de en iyisi bir hastaneye götürelim. Yusuf iyi misin? Kalk canım yerden kalk hadi. Ay nasıl kalkacağız?
Baba hadi kalk. Anne kucağına al.
Ambulans mı çağırsak kızım? Ha? <chuckles> Kızım baban nasıl? Sen bir ucundan tut ben bir ucundan tutayım.
Ay, durun,
Tamam hadi.
Hadi. Heh, dur
Oo.
durun ya.
kalk.
Aaa, ben giderim.
<chuckles>
Ya baba
Ben giderim. Nere
Dur kalk kalk kalk.
ne yapıyorsun ya? Baba ya.
Ya Yusuf'cum.
Aaa, nereye gidiyoruz?
Ay canım önce kahvaltı yapacağız. Ne bir yere gitmesi aç karnına zaten ayakta duramıyorsun.
He.
Geç içeri geç içeri.
Ya ne bileyim, beni nereye çekiyorsanız ben oraya gidiyorum ya. Oh.
Anne ben waffle'ımı yiyeceğim.
Ay Allah'ım yarabbim. Tamam.
Okula geç kalıyorum.
Siz kahvaltıyı
Görmüyor musun?
Vallahi kızım ya.
Aa.
hazırlayın, ben gelirim. Bana oradan bir tane çay, bir tane de oralet yapın.
Ay anne bu babamın kafası gitti galiba ya.
Ay hem çay hem oralet. Allah. Kızım adam Heh.
Bugün günlerden ne? Salıtesi mi? Neydi ya bugün?
Günleri de şaşırdı.
Ya baba bugün günlerden cuma ya.
Gelin gelin.
Ne?
Cuma canım, cuma bugün. Gel gel hadi gel. Geç şuraya oturun kızım gel waffle'ı bırak şuradan.
Geliyorum, geliyorum.
Sağlıklı bir şeyler koydum onları yiyelim.
Oh.
Gel gel hadi Yusuf otur. Heh, tamamdır.
Nereye oturuyorum?
Şu her zamanki yerine oturacaksın.
Heh.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Oh.
Yusuf'cum beni dinler misin? Lütfen beni dinle.
Evet.
Heh, kızım sen
Evet.
Evet annemi dinle.
de bak, sen de benim arkamda ol. Bak buradan çıkar çıkmaz bizi okula bırakmak yerine önce bir doktora gidiyoruz, tamam mı? Bak itiraz istemiyorum.
Evet baba.
Tamam mı?
Ne?
Doktora gidiyoruz.
Ya işim var. Beni hemen işe bırakmanız lazım.
Anne sen arabayı bence sen kullan ya.
Olmaz olmaz. Doktora gitmemiz lazım.
Babam yani.
Hayır canım. Annen en son arabayı kullandığında dört tane arabaya çarpmıştı.
Arabayı <chuckles> Vermez bana arabayı kızım baban.
Hayatta işim olmaz.
Şimdi o zaman önce bir doktora uğrayalım, tamam mı? Oradan bizi okula bırakırsın. Sen de gelir evden çalışırsın. Olur mu?
Evet.
Dinlenirsin hem de biraz. Ne diyorsun?
Evet baba yani bu
Evet bak
Yani
iyiliğin için
Ece de evet diyor.
bir dakika.
söylüyoruz biz de.
Pat patronu aramam lazım.
Heh.
Şimdi ofise gitmezsem neredesin falan fişman Inter Milan der. Olmaz yani.
Tamam tamam. Sen sen ara mesaj at, tamam mı?
He.
Hadi kızım biz de hazırlanalım. Ben de şu fotokopileri gideyim
Evet anne hadi
Oh.
alayım. Şu
Bir dakika.
gidelim ya.
dolabı da açık unutmayalım. Heh, tamamdır.
E, şuradan bir daha bir tane kola alayım.
Hop.
Oh.
Yusuf içme şu kola mola sabah sabah.
Oh.
Allah'ım yarabbim ya.
Ya baba ne
Tamam ya.
Heh.
Bizi bitirdin be.
yapıyorsun ya?
Bizi bitirdin be.
Ay.
Sen de bizi
Şimdi
Hah.
bitirdin baba ya.
doktor da söyleyecek zaten.
Aa.
Hadi gidelim. Hadi yürü bakalım. Düş önüme.
Ah.
Düş önüme.
Hadi
Başım dönüyor.
Heh.
gidelim anne. Ya baba haydi
Dur kızım çantamı alayım.
Oh.
yarım saate ittireceğim seni bak.
Başım dönüyor. Tamam, tamam gelin.
Ee, hadi.
Okul okul
Hop.
Senin o senin o
çantanı aldın mı? Almışsın. Heh.
Aldım anne.
gözlerin niye bu kadar büyük?
<chuckles> Benim gözlerim <chuckles> senelerdir böyle. Sen daha iyi görebil diye. <chuckles> Allah'ım yarabbim.
<laughs>
<chuckles> Yemin ediyorum gözlerinle yiyecekmiş gibi bakıyorsun beni.
Hadi. Yerim ben herkesi zaten gözlerimle.
He.
Şimdi hadi
Anne hadi ya
Oh.
kızım geçtirme. Heh.
atla. Evet evet geldim.
Ben mi süreceğim arabayı?
Atladım kızım at Eee, bana
Yok dedem
Oh.
vereceksen ben süreyim.
sürecek baba hadi.
<chuckles> Hadi sür. Ay ya canım yavaş
Oh.
Baba yavaş.
bak ben bile daha iyi sürerim. Ben mi alsam? Arabayı alayım mı?
Yok. Yok, yok. Ben sürerim.
Bak önce hastane unutma.
Baba kaza yaptıracaksın bize baba.
Nereye gidiyoruz?
Ay hastane, hastane canım hastane.
Hastaneye baba.
Ay Allah'ım yarabbim.
O zaman o zaman kemerlerinizi bağlayın.
Hayır hayır yavaş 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 yavaş.
Ya baba ne oluyor ya
<chuckles> Ya şaka
Başımıza iş açma.
baba?
yaptım ya. Şa Ana! Orada bir kirpi var. Kim o?
Ya baba dur baba ya hastane.
Ay bilmiyorum ki canım hastane hastane bırak.
A, dur ya.
Stop çek.
Ya bir dakika bir durun. Tamam park edeyim şuraya. Allah! Of! Arabaya çarp Az kalsın arabaya çarpıyorduk.
Of baba ya. Baba
Heh, dikkat et şu
Of be!
çarpıyordun.
Of be!
fotokopileri de bırakayım. Yürü bakalım yürü
Ya ben en iyisi
Ya ben
hadi gir.
doktor ablaya çağırayım.
yürüyemiyorum. İ çağırın.
Merhaba doktor abla
Gel tut gel tut koluma gir.
Sedye getirin.
ya.
Sedye getirin bana.
Sedye mi?
Sedye getirir misiniz? Benim babam olduğu yerden çıktı resmen.
Doktor hanım sedye.
on ikiye bilmem kaç a, tansiyonu var.
Oh!
on yediye on iki tansiyonu var.
A!
Sedye, sedye.
Ana!
Heh, heh.
Ana hemen. Lan bu ne böyle?
<laughs>
Ya, şöyle götürelim seni. Heh. Doktor hanım götürelim içeri.
Oh!
Heh. Oh be!
Eh!
Ay,
Ya
Evet ya o.
sabahtan beri.
rahatmış, dünya varmış ya. Ben burada mı yaşasam artık ya?
Heh.
Heh.
<chuckles> Ay, tamam.
Ana! Beni buraya getirdi.
<laughs>
<chuckles>
Amele gibi buraya attı gitti ya. <chuckles>
Ya, Allah'ım ya doktor hanım ben hemen söyleyeyim. Şimdi kocam zaten şey yapmayacak.
Ya bu benim altımı mı değiştirecek?
Heh.
Ne yapıyor bu böyle be?
Zıpla düzelirsin, zıpla düzelirsin.
Zıpla baba zıpla ha.
<chuckles> Heh.
Oh! Dur
Yat baba
Şimdi
bak.
yat yat.
Dur.
Oh!
Kızım kızımla biz anlatacağız. Kızım ikimiz beraber anlatalım doktor hanıma.
Anne babamı gıdıklasam mı acaba ya?
Yok yok gıdıklama.
<laughs>
<chuckles> Doktor hanım benim eşimi bir kontrol edin. Sabahtan beri başı dönüyor. Bir haftadır çok çalışıyor. Çalışmaktan mı oldu neyden? Tansiyonu da on yedi. Bir kontrol eder misiniz?
Ya abla niye yatağa çıkıyorsun abla?
Heh, kontrol edin. Anca dur kontrol ediyor Yusuf'cum. Sus, sus. Doktor kontrol ediyor.
Evet baba ya.
Ay, Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Çek ha, ben çekildim, çekildim. Çok pardon doktor hanım. Hemen kenara çekildim. Heh. Ne kaç kaç?
Nyam nyam.
Ateşi de var diyor. Baksana otuz dokuz diyor.
Bu kim ya?
A!
Ya.
Baba!
Duydun mu Yusuf?
Ne?
Ateşin de varmış.
Baba!
O kim lan?
Yusuf bilmiyorum. Sonic gibi bir şey bu. Kim bu komik şey? Allah'ım yarabbim.
Ya ben halüsinasyon mu görüyorum ya?
Yok yok ben mi görüyorum?
Baba hayır, onu biz de
He?
<chuckles>
görüyoruz. A- anne sana ilaç gönderiyor.
Pencerede bir tane
A, ilaç. He, tamam. Doktor hanım çok teşekkür ederim. Ne bu? Dilaltı gibi bir şey verdi Yusuf sana. A, yok.
Ya benim tansiyonum var diye mi verdi acaba?
Evet, doktor hanım ne diyor?
Evet.
A, Yusuf bak diyor ki bugün araç kullanmasın diyor.
A!
Ay, o ne ya?
Ne?
O ne ya?
Vallahi araç kullanmasın dedi.
<laughs>
Dinlensin
Ama hayır, bunu kabul
Araç kullanmaman
dedi.
etmem. Bunu kabul etmem.
gerekiyormuş işte baba.
Hayır, hayır, hayır. Bunu ka- kesinlikle kabul edemem.
Ya kabul
E, ama Yusuf'cum
Oh!
edeceksin baba.
tamam. Evet, lütfen.
Oh!
Hadi al şu ilacı aç, aç ağzını.
En en son ver. Ver bana.
Aç bak. Heh, tamam al şunu.
Baba bence sen ne yap biliyor musun? Arabayla annemle beni okula bırak.
Hı.
Ondan
Heh.
Evet.
sonra e, sen eve yürüyerek git. Biz de arabayı alır geliriz eve sonradan.
Evet, evet, evet. En güzeli böyle.
Ne?
Hatta şeye de binebilirsin.
A!
Allah'ım yarabbim sen böyle bayılmaya devam edersen olmaz ki Yusuf. Allah'ım yarabbim ya.
A!
Kalk, kalk
Baba kalk
Tamam, tamam,
hadi kalk.
bakayım.
kalktım, kalktım. Tamam, kalktım.
Tamam.
Aa, bu nedir
Ken A, ilaç
İçtin mi ilacı?
ya?
Heh.
a, ilaç bana iyi mi geldi ne? Bakayım.
A!
Çıkış ne taraftaydı çıkış?
Bakayım heh.
Kapı niye açılmıyor?
Bu
Buradan niye gidemiyorum ben?
Hiç iyi gelmemiş.
Allah'ım ya.
Bu tarafa, bu tarafa. Bak doktor
Baba
Lan bu bana
hanım.
camdan çıkamazsın ki.
lan lan bu bana ok atıyor. Bu bana ok mu atıyorsa ben halüsinasyon mu görüyorum ya?
Ay Allah.
Baba dön dümdüz git.
Bir sen eksiktin ya, bir sen eksiktin.
Baba gel şuradan çık, beni okula bırak, geç kalacağım ya.
<chuckles> Gel Yusuf'cum gel.
Kap kapı nerede?
Teşekkürler doktor hanım, teşekkürler.
Kapı nerede?
Baba ömür törpüsü.
Yusuf'cum bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Baba gel dümdüz.
Tamam, ha, tamam geldim, gel.
Bak şuradan çık.
Ece. Heh, kızım babana yalnız A!
Efendim anne. Aa, araba gidiyor.
Dur, dur o bizim arabamız.
Lan!
Dur, dur.
Aa, dur dur
Lan!
Dur.
stop çek
Arabaya
Lan buraya gel buraya!
Sonic.
Seni be!
Ah.
Seni bok böceği seni, gel buraya. Heh, heh, heh.
Allah'ım yarabbim ya. Kimsin sen? Heh, polis at onu at.
Polis bey! Polis bey! Şu bok böceğini, bok böceğini hapise atın.
Canım gönder onu hapse.
Heh, tamam.
Heh, oh be.
Ay baba hadi atlayın arabaya
Ay tamam.
Araba nerede?
ya.
Araba nerede lan?
Burada burada gel gel.
<laughs>
Allah'ım
He?
Baba
Araba
yarabbim ya.
araba
Bugün.
nerede?
burada burada baba araba burada.
He. Ya arkadaş.
Heh.
Tamam hadi götüreyim sizi.
Doktor hanım teşekkürler. Görüşürüz doktor hanım. İyi günler.
Hadi
Doktor hanıma iyi günler deyin.
Baybay.
İyi günler deyin.
görüşürüz.
Heh.
Bir dakika
Hadi bırak.
Görüşürüz, iyi günler.
doktora.
Heh. Ne oldu? Ne oldu?
Doktora dok, doktor hanıma selam verdim.
Baba beni okula bırak.
Tamam. Ha, canım nereye gidiyorsun?
Ee,
Okul arkada kaldı ya.
Ya baba ya.
Ay Allah'ım yarabbim.
Anne ya bu aralar babama hiç bulaşmayalım.
gidiyoruz ya. Ya tamam gidiyoruz. Ben ne yapayım biliyor musun Tuğbacığım?
Heh, efendim.
Araba bugün sende kalsın. Bak havuza gideceğiz.
Heh.
Allah gidiyorduk bak.
Hayır, hayır. Aman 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 aman.
He.
Dikkat et. Yusuf kendi
Aa.
Burası mıydı okul?
başına eve gidebilecek misin? Evet burası. Ya dön.
Ee,
Evet baba ya
Ay geri geri.
oh.
baba.
Geri git
Aa, tamam.
<laughs>
Yusuf'cum ya.
Bir dakika ya, park ediyoruz ya.
Ay.
Bir dakika.
Heh, tamam.
Oh be. Anne ben gidiyorum.
Araba arabaya gene arabaya gene ok saplanmış.
Ok geldi.
<laughs> Ay.
Ay Allah'ım. Heh, tamam. Oh be.
Bir dakika. Bu ben bu bu Sonic'le savaşacağım bir saniye.
Fotokopilerimi unutmayayım. Heh. Hayır, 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 hayır. Sen direkt eve gidip dinleneceksin.
Ee, durun bir
Eve git.
Savaş mavaş yok.
dakika. Bir dakika.
Haydi baba.
Bir dakika.
Dur, dur. Heh.
Bir dakika. Onu şöyle kellesinden vuracağım onu ben. Bir dakika.
Aha, aha.
<laughs>
Aha. A <laughs> Oh, kurtulduk.
Tamam. Oh be.
Tamamdır. Tamam.
Tamam. Ne yapıyorduk?
Yusuf'cum sen şimdi eve gidiyorsun.
He.
Ece sınıfına gidiyor. Ben de kendi sınıfıma gidiyorum öğrencilerimin yanına, tamam mı?
Evet.
Akşam evde görüşüyoruz.
Haydi görüşürüz baba.
Anlaştık mı?
Yürüyerek gidiyorsun. Hadi bay bay.
Tamam.
Tamam. Hadi hoşça kal canım.
Yani
Hoşça kal.
Anne hadi gel.
nereye gittin ya? Ha.
Anne
Tamam eve gidiyoruz
Bak.
hadi gel.
biz işte. Sen o eve biz okula.
Hemen şöyle.
Geldim
Tamam eve
Haydi
kızım.
eve gidiyorum işte ya.
gidiyoruz.
Ay kızım ben mi götürsem babanı, gidemiyor baksana.
Ha burası.
Haydi baba yürüyerek pıtış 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 eve gideceksin.
Ha tamam. Tamam burası okuldu. Ben gidiyorum tamam okul, eve gideceğim tamam.
Hadi. Hoşça kal. Hoşça kal.
İnşallah kaybolmaz anne. <laughs> Ay
İnşallah kızım. Hadi.
Dur.
Oh.
hadi.
Ben şu mavi poku suya atayım da geliyorum bir saniye.
<laughs> Ay anne hadi gel hemen şöyle benim dersim başlıyor.
<chuckles> Ay Allah'ım ya. Tamam ben de geçiyorum kızım sınıfıma. Hoşça kal kızım.
Hoşça kal anne.
Öf bu ne ya? Yeter patron. İkide bir arayıp bana iş verip durma ya. Ne yapacağım? Bu gece uykusuz kalacağım ya. Öf uykular haram oldu. Gençliğim naftalanda oldu.
O da neydi öyle? Bir kazan sesi. Yoksa babam mı? Anne! Anne!
Ay Ece.
Anne! Anne kazan sesini duydun mu?
Ay. Ay duydum kızım. Çocuklara yazılı yapıyordum o sırada duydum.
Anne!
Hii, baban mı acaba?
Babam olabilir mi? Anne babam olabilir mi?
Ay.
Gidip bakalım anne.
Hemen bakalım. Koş.
Anne ya babamsa?
Allah'ım yarabbim. Hii, Yusuf o.
Baba! Baba!
Olamaz. Yusuf.
<laughs> Baba!
Hayır.
Baba!
Yusuf. Beyefendi kimsiniz?
Gitmeyin baba!
Çekilin.
Baba!
Hocam. Aa, beyefendi ne oldu
Baba.
Hanımefendi nefes almıyor.
bize de?
Benim suçum değil. Bakın, bakın benim suçum değil.
Heh.
Telefona bakıyordu, direkt yola atladı. Ben de gör duramadım ve ona çarptım maalesef.
Aa, nefes
Ya önüne bakmıyor musun?
Şu an nefes almıyor.
alıyor mu?
Gözlüklerini çıkartırsan önünü görebilirsin yani.
Hayır, hayır.
Çıkar şu gözlüklerini ya baba.
Evet, tamam.
Ana, Ruhuna Fatih nefes almıyor mu? Şey, ilk
Baba.
Evet.
yardım biliyor musunuz? Yardım edin.
Baba.
E, ben de itfaiye ama
Hastane. Doktor yok mu?
Doktor. Kızım koş doktoru çağır.
Doktor.
Koş doktoru çağır.
Doktor.
doktoru çağırın.
Doktor babam ölüyor.
Doktor, doktor.
Doktor koş.
Doktor yardım edin doktor.
Doktor.
Çabuk olun.
Baba.
Bakın. <laughs> Bir şey yapın, nefes almıyor doktor hanım.
Baba.
Ana doktor bile üzüntüden şoka girdi. Bir şey yapın.
Baba.
Doktor hanım lütfen lütfen ne olursunuz. Aha, elektroşok.
Aa, elektroşok yapıyor.
Çekilin kenara.
Aa.
Çek, çekil. Aha. Aha.
Baba.
Allah.
Elektroşok yapıyor.
Bir daha iki yüz, üç yüz yapın, üç yüz.
Baba.
Of.
Baba.
Aha.
Baba.
Yusuf.
Baba.
Yusuf.
Baba.
Yusuf.
Ne yapıyorsun?
Babam yere bayıldı.
Allah'ım.
<laughs> Baba.
Canlandı mı? Yusuf canlan
Ya bir şey diyeceğim.
Baba.
lütfen.
Uyan.
Lütfen.
Bence bunu, bence bunu burada değil de hastanede yapsak daha iyi olur.
Heh. Hastanede mi? Ama
Seni
Of, koş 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 koş
hastaneye kadar
öldürürüm bana.
koş.
götür.
İtfaiyeci senin saçını başını yolarım. Bırak. Bırak babamı. Babamı bırak dedim sana.
Ay, durun, ne yapıyorsun?
Babamı bırak.
Durun. Ya bir dakika, bir dakika.
Ha,
Adam ölüyor, siz burada ne yapıyorsunuz ya?
Ya seni öldürürüm. Bana bak, siyah saçlı seni öldürürüm. Bırak babamı.
Allah'ım.
Tamam tamam.
Heh, doktor hanım, doktor hanım yardım edin.
Sen istedin.
Doktor hanım. Allah'ım. Aha, aha, aha kendine geliyor. Yusuf, iyi misin Yusuf?
Baba iyi misin? Baba.
Ya başı döndü sanırım.
Baba ne oluyor babama
Kendine girdi.
Bana ne oldu?
baba?
Bana ne oluyor ya?
Baba.
Kenara çekilin de doktor sedyeyi
Aa!
Bir şey var ya seni var ya öldürürüm.
alsın.
Bana bak seni öldürürüm.
Aa!
İyi misin baba?
Ah!
Kaç kaç.
Kızım bir dur, itfaiyeciden uzak dur. Çıldırdın mı ya? Babana konsantre ol. Allah'ım ya Rabbim ya. Adam ne yapsın?
Baba iyi misin? Baba iyi misin?
İyi misin Yusuf?
Baba.
Ne oldu bana ya?
Yusuf.
Benim
Aa,
Bir şey konuş.
üstümden trak traktör mü geçti benim üstümden ya?
uyandı.
Ana ameliyatı alıyor. Yok Yusuf yok, traktör değil. İtfaiyeci şefi çarptı
Bu adam
Ah!
sana.
yaptı.
Aha. Evet.
Evet, ben bir itfaiyeci şefiyim bu arada, söylemeyi unutmuş olabilirim.
Ya bu doktor abla da benim sürekli altımı değiştirir gibi bir... <laughs> Bu ne?
<laughs>
Baba iyi misin baba?
Aa!
Baba
Uzat şu ayaklarını,
Ee,
iyi misin?
toton gözüküyor. Allah'ım.
anne?
<laughs>
Aa, anne! Anne ne yapıyorsun anne?
Doktor hanım travma geçiriyor galiba.
Baba.
Anne?
Bebekliğine döndü.
Aa, abla!
Allah.
Abla nasılsın
Bir elektroşok daha.
Ya ben senin ablan değilim.
abla?
Ben senin kızınım kızın.
Kızım çekil.
Aa!
Elektroşok çarpacak seni. Çekil oradan. Aha.
Aa!
Allah. Of ya.
Bana vurmasın bu.
Vur doktor ablaya.
Vurmuyor vurmuyor. İyi misin Yusuf?
Vur vur vur.
Ay.
Ay.
Aa!
Aha. Ne oldu?
Bana ne yapıyorsunuz?
Babama ne oldu?
Ay.
Ne oluyor ya şu anda?
Allah. Of ya. Vallahi ben de bilmiyorum.
Babama ne oldu?
Çok garip
Baba.
Aa!
olaylar oluyor.
Ne yapıyorsunuz? Bana ne yapıyorlar? Aa, abla kurtar beni.
Ya doktor abla bir şey yapsana abla ne yapıyorsun?
O bana bir şey oluyor.
Doktor, doktor hanım verin elektroşoku.
Allah.
Aha bunları da çek. Uzak durun kız, seni de çarpacak.
Aa.
Hepinizi çarpıyor elektroşok.
Aa, doktor abla
A!
Dikkat edin.
gülüyor. Demek ki bir şeyler iyi gidiyor.
Ya, ya bu bana i i işkence yapıyor.
Aha.
Abla ne olursun beni A!
Ya ne işkencesi?
<laughs> Yusuf bu iyileşmen için Yusuf.
A! Hayır.
Ya baba.
Kurtarın beni buradan.
Baba
Aa.
Üstümden üstümden kamyon geçti.
gitmiyorsun hiçbir yere baba.
Kapıyı açın.
Baba dur.
Tamam tamam. Dur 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 ben kucağıma alacağım onu.
Hıh.
Gel buraya. Gel buraya Yusuf.
Hıh.
Heh. Of yatıralım şunu. Gelin.
Oh.
Gelin çocuklar gelin.
A, teyze nereye götürüyorsun beni ya?
Heh, bak yatırıyorum buraya. Yat bakayım buraya bir.
Sana teyze dedi.
Yat.
A!
Vallahi kendinde değil. Doktor hanım bir bakar mısınız eşime? Bana teyze diyor. Ne oldu buna?
Yenge, yenge.
Bak yenge diyor şimdi.
Ya ben senin yengen değilim kızınım.
Okula gide okul var mı? Okula gideceğim ben.
Aa.
Okuyorum ben.
Ya sen
Yenge.
Allah!
okumuyorsun sen. Emekli olma vaktin geldi artık senin.
A!
Allah! Doktor hanım ne yapalım?
Ya.
Nasıl iyileşecek benim eşim? Ne oldu buna böyle? Ne yapacağız?
A am amca.
Ana! Eve götürün dinlensin diyor Ece. Kızım eve mi
Anne
Amca.
götüreceğiz şimdi babanı?
başında balon patlatalım kendisine gelir.
Aa doğru fikir. Nereye gitti o itfaiye şefi? Çabuk kocamı iyileştirmeme yardım edecek. Neredesin? Adam hem kocama çarptın hem de kaçıyorsun. Ana yok.
Aa, bir dakika.
Yusuf nereye?
Şurada bir yerde.
Kız gene gidiyor, baban gidiyor. Baban yok ortada. Yine nereye kayboldu?
Babam! Babam nerede ya baba?
A!
Yusuf!
Bunlardan kaçmam lazım. Bunlardan kaçmam lazım.
Anam.
Baba!
Kaçıyor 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 gelin.
Buraya gel baba!
Kaçma.
A!
Ah!
Aha doktor yakaladı onu.
A!
Burada.
Heh. Nereye gidiyorsun Yusuf sen?
Oyun oynamaya gidiyorum teyze.
Abo!
Ya sen şimdi görürsün. Balon pat!
Aha.
A! Beni hapse götürmeyin.
Aa, kendine geldim.
Beni hapse götürmeyin.
Ya sen ne yapıyorsun baba?
Beni hapse götürmeyin. Ne babası ya? Ne babası?
Aha gene geldi bu. Gene geldi bu.
Ya
Lan.
Şey Sonic.
aş!
Bunu hatırladın mı Yusuf?
Bakalım babamı hatırlatacak mı?
Bak.
A! Orçun ne yapıyorsun lan? İşe yaramaz. Hadi oynamaya gidelim.
Merhaba merhaba.
Ne?
Aynen öyle, hadi gel gidelim.
Hadi gidelim.
Ana! Birlik oldular Ece.
<laughs> Ya ben ağlayacağım şimdi baba.
Babanla Orçun birlik, birlik oldular. Ben de.
Efendim?
Yusuf.
Ah,
Aha hatırladı galiba.
Kimsiniz?
Bak yok ya.
Kimsiniz?
Bizi hatırlamıyor musun?
E, hatırlıyorum.
sana öyle bir bakış atarım ki.
E, sizi hatırlıyorum.
Sana
Sen
Ha, kimiz biz?
öyle bir bakış.
Ha, kimiz biz?
Hayriye teyze, sen Hayriye teyzesin. Bu da Elif yenge değil mi?
Ya baba ne diyorsun sen be?
Allah'ım ya Rabbim ya.
A!
Aa.
Aha, Orçun beni götürüyor. Uhu!
Kızım, kızım.
Ya anne, ya bu babamın aklına ne oldu ya?
Vallahi araba çarpınca aklını yitirdi galiba bebeğim. Ne yapacağız? Doktor hanım ne yapacağız?
Aa.
Aha. Hah.
A, olamaz, yine düştü.
Oh belki bu sefer kendine gelir.
Aa.
Elektroşok! Elektroşok! Hemen. Aha. Kızım sana ne oldu?
Yine başladı gene bu.
Merhaba teyze.
A! A! He? Tuğba, ne yapıyorsunuz burada siz?
Ana!
He?
Yusuf!
Merhaba, siz kimsiniz?
Efendim?
Bu sefer de Ece'nin gitti aklı. Az önce sen şeyi kaybetmiştin, hafızanı kaybetmiştin. Şimdi de Ece kaybetti. Ne
Aa,
Merhaba.
yapacağız?
Muzaffer Hala, sen misin? Saçını mı kestirdin sen?
Benim tüm aklımı hatırlayacak mı acaba?
<chuckles>
Ama
<laughs> Şaka yaptım, şaka şaka.
ne yapacağız şimdi? Doktor hanım bir şok da kızıma verin.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Oh be.
Oh be, aa bak.
Biz ya ya Aleyna b bana ne oldu ya?
Çok şükür. Heh.
Bana bir şey oldu.
Sana bir araba
Yusuf.
Heh.
çarptı.
Evet, hem de kocaman bir araba. Hem de itfaiye şefi çarptı sana. Kocaman da araba.
Ya, çok teşekkür ediyorum. Var ya, şu doktor hanım beni kendime getirdi.
Evet, evet, hayatını kurtardı.
Teşekkür ediyorum.
Hayatını kurtardı.
Hu hu.
Elektroşok verdi sana.
Uhu.
Geri canlandırdı.
Ya ya yemin ediyorum termik santrale verilen ele elektriğin aynısını bana verdi ya.
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? <laughs> Ay.
Anca, anca, anca uyandın.
<laughs> Evet baba anca.
Hı.
O zaman gelin etrafıma toparlanın. Sonic sen nesin böyle ya? Hadi hızlı koş da bir göreyim seni.
Hadi bakalım bir hızlı koş da görelim.
Arkadaşlar bu arada o çok istediğiniz Dubai çikolatası videosu şu anda Arıgiller kanalında yayınlandı. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye.